Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere bir Discord sunucusu tanıtmak istiyorum. Bu Discord sunucusu arkadaşlar Bedrock Edition Türkiye, yani Minecraft Bedrock Edition oynayan Türk arkadaşların toplandığı bir sunucu. Bu sunucuda arkadaşlar birlikte keyifli vakit geçirebilirsiniz, birlikte oyunlar oynayabilirsiniz, birlikte sohbet edebilirsiniz. En iyisi de zaten gördüğünüz gibi bütün Minecraft Bedrock Edition oyuncularını burada bulabilirsiniz. Sunucuda duyurular var, tanıtımlar var, sohbet zaten var arkadaşlar, yazılım var. Burada bir şeyler konuşuyorlar, ben anlamıyorum. Tasarım var. Böyle ücretli paylaşım, ücretsiz paylaşım falan arkadaşlar. Böyle eklentiler falan da paylaşılıyor burada. Güzel bir sunucu yani arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Açıklama kısmından Discord sunucusunun linkine ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün nethergames sunucusunda Skywars oynayacağız. İyi seyirler. Şimdi intro. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yapmış bulunmaktayız. Sanırsam bir aydır video atmıyorum, evet. Bir ay geçti. Ve bu bir ay içinde bayağı düşündüm ben arkadaşlar. Artık bu videolara uğraş vermeyeceğim. Nasıl diyeyim? Artık bu videolara emek vermeyeceğim. Ya vereceğim fakat çok vermeyeceğim. Mesela yani bu videoyu büyük ihtimal ben telefondan editlemişimdir ya da hiç editlememişimdir. Yani bana belli olmaz. Yani uğraştığımda videolar izlenmiyor. O yüzden artık uğraşmayacağım. Ama daha çok daha sık video gelebilir. Mesela bu videoyu aslında pek falan tanıtacaktım. Bu videonun bir konusu olsun, izlensin diye. Fakat artık önem vermeyeceğim arkadaşlar. Yani bu videonun konusu falan da yok. Sadece sohbet muhabbet. Bir de oyun yani. Ya başka bir şey yok bu videonun amacı. Artık EG Team'denseniz, yani Ermesa Games'i gerçekten seviyorsanız bu videoları izlersiniz diye düşünüyorum. Bakalım. Merhaba arkadaşım, nasılsın, iyi misin? Hemen bu arkadaşı da keselim abi. Biz sohbet ederken hem de oyunumuzu oynayalım. Geliyorum oraya ona göre. Merhaba merhaba merhaba. La oğlum sen çok... La oğlum ben mi nooblaştım, ne oldu? Vallahi ben nooblaşmışım bayağı ya. Bir aydır da doğru dürüst bilgisayar başına geçmiyorum, ondan da olabilir. Başka neler düşmüş abi adamdan? Böyle şaş şat yapalım. Zıplama iksirini içelim abi. Lazım olabilir. 3 dakikaymış bak, ne kadar güzel. Ne kadar da güzel. Merhaba, nasılsınız? İyi misin lan? Oğlum bak ben deliyim biliyor musun? Oğlum bak karşında Ermesa Games YTB var. La oğlum kılıcım kırıldı. Abi kılıcı kırmayı nasıl başardım ben orada? Vallahi çok değişik şeyler yaşıyoruz arkadaşlar. Şunu getir abi bire. Heh tamam, baltayı aldım abi bire. Baltayı aldım bire. Şimdi birden geri dönüş yapacağım abi. Comeback. Ermesa Games comeback arkadaşlar.
Yok yok yok, comeback yok, comeback yok. Bu arada arkadaşlar katıl üyelerim ile birlikte bir survival serisi yapmayı düşünüyorum. O yüzden Discord sunucumuza kesinlikle gelmeyi unutmayın. Oradan duyururuz yüksek ihtimal. Discord'a gelin abi, açıklamada linki var. Şöyle hızlı bir şekilde oynayalım çünkü rushlayanlar çok oluyor bu sıralar. Disguise falan da olmamışım, onu da fark ettim. VIP gözüküyorum herhalde, bilmiyorum. Az önce baltayı kırmasak o el bizdeydi bence ama. Aa, şurada sandık varmış. Açılacağım mı? Ha. Adam geldi beni kesti değil mi? Ya aynı adam bir de ya. Evet arkadaşlar, yeni oyunumuza girdik. Artık hızlı bir şekilde oynamamız lazım. Aynı adam rushlayıp duruyor abi. Kafayı yiyeceğim. Bak yine geldi. Oğlum bir git daha artık, git daha, git git git. Vallahi git, senlik bir şey yok ya. Bu adam gelmeden maça girelim biz. Evet, o adam gelmedi. Bu sefer düzgün bir şekilde oynayabileceğiz. Aynı mı? Bakayım burada kim var abi? Güzel de rakiplere benziyor. Bakalım. Tanışacağız şimdi zaten. Bu ne? Nerede? Altında bir şey var. Ha, varmış. Tamam. Şu setlerimizi giyelim abi. Çok da set çıkmamış. Bak geliyor, bak geliyor. Gelme oğlum, gelme. Senlik bir şey yok. Bunu şuraya al. Buraya zehir diyor. Oo, kuvvet diyor. Zehir diyor. Bunu kuvvet güzelmiş ha. Sürati kafana at abi. Kuvvet diye abi. Şimdi yargı da atacağım. Bak izle izle. Ermesa Games geri döndü kardeşim. Dur bir göğüslük möğüslük yok mu? Göğüslük var bende ya. Don yokmuş. Merhabalar, ben geldim efendim efendim. Efendim ben kuvvet içtim biliyorsun. Oğlum sen ne yaptın la? Kaç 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 kaç. Yok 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 yok. Oğlum benim canım yok, canım canım. Canım yok, canım canım. Benim canım yok ki. Canım yok ki. Benim kaçmam lazım. Uy oğlum, az daha şey yapıyordum ya. Tuzak yapıyordum. Biraz daha hızlı koysaydım abi lo. Ben ne yapacağım böyle dolaşıp dolaşıp duruyorsun. Gel gel gel. Cristiano gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel la MC Pro. Gel la vallahi gel. Gel gel vallahi. Vallahi senlik bir şey yok. Hayır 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 hayır. <laughs> Yarım kalbim var abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam üflesem öleceğim yani. Aa, bloğum bitti. Bloğum yok, bloğum yok. Oğlum ben kendimi niye sıkıştırdım buraya? Neyse şundan ye kas. Buna tamam yedim abi. Oha oha, nereden vurdum be?
Hadi be. <laughs> Evet arkadaşlar, son elde karşınızdayım. Şimdi bu elde win almam lazım artık. Yani bir zahmet bir win alalım bence de. Öyle rushlamak da olmuyor kardeşim. Tamam, şunu şuraya getir. Şunu şöyle yap. Şöyle böyle böyle şart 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 yap. Tamamdır. Tamam, yemeğimiz de var, güzel. Merhaba birader, nasılsın, iyi misin? Kanka o öyle olmuyor ya. <laughs> Merhaba merhaba, nasılsın, iyi misin? Kanka bak şimdi, bak sana nasıl yol yapıyorum bak. Bana şey iksir attın değil mi lan sen? Sen kime iksir atıyorsun oğlum? Cici. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Buraya kadar izleyen arkadaşlar yoruma yün kelimesini içeren bir cümle kurarsanız sevinirim. Hem buraya kadar izlemiş olduğunuzu anlamış olurum. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.